Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Future Large Clockman Challenge yapacağız. Yanımda Mert var. Tabii ki de uçuyor. Olmazsa olmaz.
Evet. Yani olmazsam olmuyor abicim. Hadi o zaman başlayalım mı?
Neyse.
Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Başlayalım. Evet arkadaşlar.
Hadi geçelim.
Hadi.
Arkadaşlar bizi çok zorlu bir şey bekliyor.
Bence 17 dakikada bitiririz. Umarım. Nightmare'ı.
İnşallah. Ölmezsek.
Ölmeyiz ya.
Çünkü en düşüğü 1500'e koyuluyor. Hadi bakalım başlayalım.
Abi.
Neyse. <laughs>
Şimdi ben sadece Santa koyabileceğim. Çünkü başka koyabilecek bir şeyim yok.
Ben de. Arkadaşlar aslında biz Green Nazar alacaktık ama challenge bozulmasın diye ve size daha heyecanlı olun diye Green Nazar almadık.
Umarım ölmeyiz.
İnşallah. Hadi bakalım başlayalım.
Şimdi bu buradan gelene kadar. Oho. Çok can gider.
Şimdi. Evet sarı başlamadan geberin.
Öldük. Sanırım öldük.
<laughs> Video iptal. Şaka şaka arkadaşlar. Şimdi benim aklıma aslında bir fikir geldi de.
Şimdi ben buraya Future Clock'tan koysam. Bunların hepsini nasıl öldürecek? Zaten bir saniyede vuruyor. Yok, öldüremez. İmkanı yok. İmkanı yok.
Şimdi bence biz Future'u koyar koymaz zamanı mı durdursak, ne yapsak? Yok ya. Bence mantıksız bir hareket olabilir.
Keşke Green Laser alsaydık. Ama o da challenge'a uymazdı ki.
Evet arkadaşlar sizin için bakın almadık. Challenge bozulmasın diye almadık. Evet.
Kanka daha 1000 liraya
Keşke alsaydık diyoruz içimizden ama yapacak bir şey yok.
daha 1000 liraya ihtiyacım var ya.
Evet. Hayvan gibi canımız gitti. Benim de 1000 liraya ihtiyacım.
Kaç vuruyor? Bir dakika. Kaç vuruyor bunlar? 10 vuruyor.
10.
Oho. Biz öldük ki.
Oo, oo, oo.
Oha, sen bir de bunlara bak. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 190, 200, 210.
Hadi.
Oha. Kanka biz öldük ki.
Kanka sen buraya Future Large Clockman at benim zıpladığım yere gelince.
Kanka koyamam ki. Şimdi skip versek bile şuna bak. 200 param eksik. Kanka.
Dur.
Uy!
Heh.
Güzel.
Tamam, çok iyi zamanda durdurdum. Ama bu arada Ömer.
Kanka Golden Future'u aldın değil mi?
Evet. Onun challenge'da zaten Golden olmak zorunda.
Tamam. Harbi.
Bu arada arkadaşlar ben Golden Future'ı çok çok seviyorum. Siz de seviyorsunuz. Yorumlara yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Açıklamaya Mert'in kanalını koyacağım. Onu da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar yakında videolar çekeceğim, merak etmeyin. Yakında gelecek videolar. <clears throat> Tamam. Şimdi ben buradaki Future'ı silmeyeceğim. Şuraya bir tane daha atacağım. Şimdi ama bunu silmem lazım.
Evet.
Neyse silelim şunu. Santalara yükseltem. Tamam. Mutant bir şey yapamaz bize.
Ben de sileyim o zaman buraya koyayım. Daha iyi. Tamam. Bu arada arkadaşlar ismimin neden böyle terbiyesiz bir şey olduğunu sorgulamayın. Çünkü ben 2023 yılında Emirhan diye arkadaşıma şaka yapacakken böyle bir hesap kurmuştum. Hesap kurduktan sonra 3 gün sonra CCVCF 23 adlı hesabım çalındı. Ondan sonra da zaten çalındığı zaman ben de bu hesabı kullanmaya başladım arkadaşlar. Çünkü yani CCVCF 23 hesabına girmeden önce bu hesapta bayağı fazla oyun oynadım, oyunlara emek verdiğim için bu hesabı kullanmaya başladım. Ondan sonra böyle Robux para yatırmaya başladım. Yani normalde kullanmayacaktım ama yani değiştirebilsem bu ismini değiştirecektim ama bir Robux istiyor. Yani çok pahalı olduğu için mecbur böyle terbiyesiz bir ismim var arkadaşlar. Onun için sizden özür diliyorum.
Evet. Arkadaşlar keşke Ömer böyle bir şey yapmasaydı <laughs> diyenler yorumlara gelebilir mi? Neyse. Şimdi arkadaşlar daha Wave 12'deyiz.
Ve acaba 30 gibi kapatsak mı ki?
Yeni 12. Arkadaşlar birazcık bir durduralım mı 32 bir saniye.
Bence durduram ya. Yoksa bunlar bize koyar.
Ve arkadaşlar şimdi Golden Future'ı bilen bilir. Golden Future'ın en iyi özelliği Future Large Clockman'den daha hızlı dolduruyor Lightning Time Stop'u. Hani Ultra'yı.
Yani 10 saniye fazla dolduruyor.
Konuşamadım.
Mesela bu 10 saniye doldururken bu 20 saniye dolduruyor.
Ve arkadaşlar sanırım Future Large Clockman'in Time Stop doldurması 300 ama Golden'ın 200 falan diye hatırlıyorum. Yani Golden daha iyi. Ve DPS hayvan gibi.
Bir şey değil mi Mert? Az önce yeşil bir şey vurdu ya. Herkese tek attı. Alan vurdu yani. Nasıl vuruyor ki?
Bilmiyorum, sanırım Future'ların özelliği.
Galiba.
Bir baktım çünkü yeşil bir şey vuruyor, alan vurdu. La gelme lan.
Evet.
Lan donma.
<laughs>
Oğlum bu nasıl gülüş?
Ne bileyim.
Neyse.
Ben de garip garip gülüşler var, boş ver.
Bir şey olmaz.
Tamam arkadaşlar, şimdi asıl arkadaşımız geldi. Asıl kişi geldi şu anda. Ama yanlış yere vurdu.
Uy, adamıma bak, adamıma bak. Aga sen istersen bu Future Large Clockman'ı silip şeyi güçlendirebilirsin. Golden'ı.
Tamam.
Tamam. Bu şimdi daha iyi.
Şimdi.
Kanka bu arada şu hani destek veren adamlar var ya, onları koymak sence challenge'a uyar mı yoksa uymaz mı? Onu düşünmedim.
Bence uymaz kanka.
Tamam o zaman.
Bence arkadaşlarımız uymazlar. O yüzden boş ver. Zaten
Tamam o zaman koymayacağım.
bence desteğe ihtiyacımız yok şu an. Şu Golden Future herkes halleder.
Tamam.
Ama var ya azıcık zorlandık bu arada.
Harbi. Bak yani challenge'a uygun yapıyoruz çünkü yani sadece Future Clockman koyuyoruz ve Santa koyuyoruz. Yani başka zaten Santa olmadan nasıl yapacağız ben de bilmiyorum.
Evet. Arkadaşlar yani bizden çok da bir şey bekleme yani. Santasız bu aile yapmaya çalışırsanız Santasız yapamazsınız.
Hadi. Kanka bu bölümün devamını kaç like'da getireceğim biliyor musun? Bir 6 like'da getireceğim.
Arkadaşlarımıza söyle.
6 like gelirse devamı gelir.
6 var.
6 like de çok da bir şey değil yani.
Evet arkadaşlar. Oh. Arkadaşlar azıcık sıkılmayın diye Atos gibi açtım. Atos gibi açalım azıcık.
Tamam.
Sıkılma.
Ben şu Santa'ları fullleyeyim. Santa'ları fullledikten sonra ben bir sürü şey koyacağım. Clockman.
Tamam. Ama şöyle bir şey, yani ben Golden Future'ın ve Future Large Clockman'ın dezavantajını bulamadım. Ama %100 bir dezavantajı vardır bunun.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar bu arada dezavantajın ne olduğunu bilmiyorsanız söyleyeyim. Kötü. Yani şöyle söyleyeyim. Kötü yanları karakteri.
Heh.
O demek. Yani her bir karakterin zaten kötü bir tarafı vardır. Golden da kötü tarafı vardır belki. Ama pek de düşünmüyorum Golden'ın kötü bir yanı.
Bu 30 bin vururken bu 12 bin vuruyor. Güzel.
Evet. Arkadaşlar azıcık
Hı?
dilim gitti artık ya, konuşamıyorum.
Ya sen bana patlasan ne olacak sanki?
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yap. Şimdi şöyle bir şey olmasını istiyor arkadaşımız Ömer. Ömer gidip o toksin kendisine patlamasını istiyor.
Yok hayır, onu istemiyorum. Yani bana patlasan ne olacak sanki? Ne yapacaksın diyorum.
Hey.
Sen yanlış anladın.
Okey dokey.
O bir dokuyayım ya.
Yok okey dokey dedim.
Ha.
Doki doki ne ala?
<laughs> Neyse. Şimdi sırayla güçlendirmem lazım.
Arkadaşlar aslında çok gizli bir şey var da şimdi söylemeyeceğim. Ömer yoksa beni bu da dövecek. <laughs> Söylemeyeceğim onu.
Arkadaşlar eğer bu yok. Eğer yorumlara Doki Doki çek derseniz çekerim çünkü kütüphanede var. Söyleyeyim. Bu kadar tek attık.
İşte Future'ların gücü. Şu anda Future'ın Exit'si 28.000'de kalmış.
He.
28.500.
Tamam. Golden mu?
Future Large Clockman 2.820.000.
Oha. Şuna bak oğlum.
Yani.
Yani saniyede 200 bin vuruyor. Bir de bunların full halini görsen. Üf.
Vallahi. Bu arada arkadaşlar şuradan böyle gelirlerse <clears throat> tam <clears throat> mesela benim santarım tam şuraya gelirse zamanı durdururuz. İlk önce Ömer durdurur 10 saniye, sonra tekrar gitmeye devam ederlerse arkasına ben durdururum. Yani 30 saniye gibi bir dondurma olacak.
Harbi.
Yani yok 30 saniye donma süresi <clears throat> olacak.
Tamam.
Dondurma deyince yanlış anlayabilirsiniz. Neyse.
Kanka şunun hasarına baksana bir.
Evet. Adamlar eritiyorlar.
Harbi.
Ama ben bir Future Large Clockman'in fullleyeyim yani Golden'ı. Heh. Tamam şimdi asıl olay oldu.
Sen orada bir tane
Arkadaşlar.
koyarken ben şey 14, 12 tane Future Clockman'in sana bakışı.
Ama arkadaşlar bunun şöyle bir olayı var. Ben <clears throat> kaç saattir şu Golden Future'ı fulllemeye çalışıyorum. Çocuk biz hep bir sürü koymuş ama fulllememiş. Böyle bir şey var.
Ha, ama fullüyorum işte.
Neyse.
Neyse. 82 saniyesi var. 80.
Evet, azıcık uzun sürdü.
Kanka bunlar Sony'ye dönüştü.
Aa, hemen hemen. Arkadaşlar bu arada ben Friday Night Funkin' çekebilirim istiyorsanız. İstemiyorsanız da çekmem.
Gözlüğünde ne yazıyor lan onun? Ya boş ver, gözlüğünü ne yapacağım tuvaletin.
Oğlum çocuk gözlüğe taktı, bakayım. Ben de taktım gözlüğü, dur.
Ya bakamıyorum ki.
Evet para. <clears throat> Evet, UFO'dan başka bir şey görmüyorum şu anda. Ama abi şu Explosive Flame tuvaletlerin tipi niye mükemmel? Birisi bana bunu söyleyebilir mi?
Bilmiyorsun.
Evet, adamlar karizma ya. Niye öyle dediysem artık biz tuvalet takımında mıyız neyiz?
Yok.
Değiliz, değiliz de. Niyeyse ben öyle bir şey dedim, neyse. Boş ver.
Tamam şimdi hepsi level 3. Güzel.
Ben de daha bir tane daha Golden Future'ı fullemeye çalışıyorum burada.
Yok.
Dur.
Yuh.
Bir saniye, bir tane daha koyacağım. Hah. Bakın arkadaşlar, Security Guard bile öldü.
Harbi.
Ha bu arada arkadaşlar ben yani <clears throat> şimdi şöyle bir şey var. Ben sadece Nightmare oynamıyorum. İstiyorsanız ben de TT'de çekebilirim. Yani sizinle bir Atlas deneyebiliriz istiyorsanız. Daha zor olur.
Evet. Takipçilerle Endless Mode. Çok iyi olur.
Evet. Evet arkadaşlar, Ömer 17 dakika dedi de pek 17 dakikaya benzemiyor şu anda.
Ben şunları bir fullleyeyim. Ne olacak?
Bir de Future Large Clockman'ler. Yani hem Future Large Clock hem de Golden Future Large Clockman. Alan vursa çok iyi olurdu.
Harbi.
Hatta Golden Future Large Clockman exclusive olabilirdi. Alan vursaydı.
Hı.
Ama alan vurmadığı için Godly. Yine de bir şey olmaz. Godly de değerli.
Evet.
Bak arkadakiler temizlendi direkt.
Harbi.
İşte Future Large Clockman'ın en iyi özelliği bu.
Benim şu an C basma hakkım var.
Aslında
Benim şu an zaman doldurma hakkım var ama hakkımı kullanmak istemiyorum.
durdurma.
Şu an kullanmak istemiyorum.
Bende de var şu anda.
Boss gelince bak. Mesela boss geldi ya. Boss gelince ortada durduralım. Yani neden ortada boss'u durduralım? Çünkü ortada, evet.
Çünkü saldırsınlar.
Ama ortaya gelene kadar ölür ki. Neyse bir şey olmaz.
Bu arada arkadaşlar siz Summer karakterleriyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Ben yani <clears throat> benim orada tek iyi gördüğüm karakter Surfer TV Man olabilir. Surfer TV Man.
Hadi be.
Titan Sandman'ı hiç sevmedim arkadaşlar. Yani
Kanka bunların canı 500 5000 mi yoksa 5 milyon mu?
kanka aynen Ömer 5 milyon. Kanka 500 bin canları var.
Hı? He.
Abi adam Boss Toilet 3 2.0'a 5 milyon diyen arkadaşımız.
Ben göremiyorum ki.
<laughs>
Ama bak bunun 1 milyon canı vardı. 2 milyon canı vardı bunun. Oha. Yavaş lan yavaş.
Arkadaşlar bunlar vallahi flaşa taktı.
Adam Saitama oldu.
Söz veriyorum.
Adam Saitama oldu.
Acaba Saitama TTD saldırsa ne olacak?
Saitama kazanır.
Bence bir şey olmayacak da. Aynen.
Saldırsa Saitama kazanır bu arada. Tek yumruk atarsın.
Evet.
Bitti. Şimdi fullleyeceğim ben bunları.
Arkadaşlar sanırım aldık. Öyle duruyor azıcık. Ama yine de bakalım.
Ben bunları fullleyene kadar maç biter. Bakayım hala kayıtta mı? Tamam kayıttaymış.
Heh. Tamam şimdi. Evet arkadaşlar bu arada şu anda çok iyi bir şey var. Burada bir sürü Future Large Clockman olduğu için ve Golden'da olduğu için bir sürü bir sürü dedim de yani 5 taneymiş. Neyse. İşte hepsi yani böyle yeşil özelliği alan
Mert. Mert sen bir de bundan var ya. Sen bir de bundan 15 tane daha koysan. Var ya çok büyük olur.
fulleyemem ki.
Ama o da var işte. Ama hepsini fulllesen ve limite kadar koysan var ya. Bir saniyede 2 milyon 700 bin vururuz.
İyi oldu.
Bir saniyede 2 milyon 700 bin vururuz. Hesapladım.
Evet.
Hesap makinesi vardı çünkü.
Oy adamla zeka fışkırıyor abi ya.
Hı hı.
Adamdan zeka fışkırıyor. Ben böyle bir zeka görmedim yemin ederim.
Acaba beynime hesap makinesi taksam ne olur? Tabii.
Hesap makineli adam olursun.
Evet.
Hesap makine beyinli adam olursun.
Nihi. Neyse.
O sırada o kadar
Bir tür sonra boss gelecek.
<clears throat> Evet. Neyse. Aa, Infected Titan Speakerman tek yedi. Evet arkadaşlar, sonuncu tura geldik.
Bak Mert, aynı anda basacağız, tamam mı? Aynı anda duracağız hemen. Ben bas dediğimde ikimiz de C'ye basacağız.
Ömer'den sesleri. Tamam ama bak şuraya gelsin, bekleyeyim azıcık.
Bir dakika dur. Ne?
Hatta dur dur, şöyle yapmam. Dur Ömer, durdurma. Şunlar bir ölsün saldırınca.
Bas!
Evet.
Oy. Lan ben basamamışım.
Nasıl? Neyse Ömer bir lobi geçelim. Çıkışımızı yapalım lobide.
Tamam. Bir dakika, kaç dakikada bitirdik la? Ben bakmadım. Sen?
Yani 18 ya da 19'du.
Tamam, yine de yakın ama.
Videosunu tekrarla.
Yine de yakın. Tamam, bakarız.
Evet. Arkadaşlar şimdi ben bir biraz şu Summer Crate'den açacağım. Şuradan şansımızı basalım.
Ben de açayım. Düşünsene Sandman çıkıyormuş ama rüyamda.
Yani. Çıkarsa da çıksın, pek de umurumda değil.
Abi efsanevi gelsin ya. Efsanevi gelsin bari.
Arkadaşlar iki tane art arda Surfer TV'men çıkarttım. Bir daha çıkarttım şimdi.
Oha.
Arkadaşlar bakayım Surfer'larıma. Evet, Surfer'ın yarısı Surfer oldu şu an. Neyse. Kelime kuramıyorum artık, beynim durdu. Şuradan da gemsimi alayım. Tamam.
Ya bir tane bile surfer yok. Neyse.
Neyse Ömer gel şuraya, şuraya çıkalım.
Gel.
Gel. Tamam. Arkadaşlar görüşmek üzere. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bildirim de açmayı unutmayın.
6 like gelirse bu bölümün devamı gelir arkadaşlar.
Hadi kendinize.
Kendinize iyi bakın.
Evet. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.